İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Bursaspor, ligin on beşinci haftasında Ankara Demirspor'la Cuma günü saat on yedide Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumunda mücadele edecek. Karşılaşma öncesi Bursaspor Teknik Direktörü Tahsin Tam basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Geçtiğimiz hafta Bursaspor'un iki bir galibiyetiyle sonuçlanan Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor karşılaşmasını değerlendiren Tam, ritmi yakaladık, oyun kalitemizi yukarı çektik dedi.
Yani takımımız gayet e, son maçlarda izlediğiniz üzere e, ritmini yakaladı. E, oyun kalitemizi bayağı yukarıya çektik. Daha da mükemmelleştirmek istediğimi daha önce de ifade etmiştim. İyi yaptığımız aksiyonların sayısı oldukça fazla ama daha da mükemmel hale getirmek için e, buna dönük kafa yoruyoruz. E, analizlerimizi yapıyoruz, öz eleştirimizi yapıyoruz. E, oyuncularımız da buna çok güzel karşılık veriyorlar. E, Mardin maçına giderken o maçın öneminin herkes farkındaydı. Bizler de, oyuncularımız da, camiada. Yani e, orada oynadığımız, ortaya koyduğumuz oyun çok kaliteliydi. Yani iptal edilmemiş olsa golümüz çok daha farklı bizim için bitebilirdi. Kartların yeniden dağıtılmasına sebep olduk. Biz oyuncu grubumuzun neler yapabileceğinin farkındayız. Önce hepsini sağlıklı ve ritimli hale getirmekte amacımız. Çok şükür onu yakaladık. Şu an sakat oyuncumuz yok. Sadece işte iki tane arkadaşımız bizden bu maçta ayrı kalacak. Bu da diğer arkadaşlarına fırsat sunmuş olacak. Onlar gerekeni mutlaka en iyi şekilde şans vereceğimiz arkadaşlarımız yapacaklardır zaten.
Tecrübeli teknik adam Taha Batuhan Yayıkçı'nın da P F D K'ya sevk edilmesi hakkında açıklamalarda bulundu.
Ve tabii ki morali bozuk. Onun kendisinden daha önce de Sefa'dan, diğer arkadaşlarımızdan istediğimiz şeyi kendisinden istedik. Başını dimdik tutmasını, ailesine karşı, arkadaşlarına karşı, çevreye karşı hiç başını eğmemesini, o onurlu duruşundan taviz vermemesi gerektiğini söyledik. Nihayetinde oynadığım bir tane maç. Yani burada bizi üzen, umarım onunla ilgili gerekli şeyleri alırlar. Yani çok masumane şekilde bu olayların içinde bulunan Türk futbolunda yüzlerce çocuk var, oyuncu kardeşlerimiz var. Onların canının yanması, tabii ki takımların, onlara yatırım yapan takımların da canının yanması üzücü. Burada tabii ki kirli işlerin içinde bulunan kimler varsa onların futbol hayatını bitirebilirler. Bunda hiç sıkıntı yok.
Tam, taraftarımızın maç cuma günü de olsa geleceğini düşünüyorum. İş yerlerinden gerekli izinleri alacaklardır. Bizim de yüzde yüzümüzü verdiğimiz mücadeleler izletmek istiyoruz. Bizi yine yalnız bırakmayacaklardır diyerek sözlerine devam etti.
Ben yine taraftarımızın cuma günü de olsa o sayının çok aşağıya çek çekileceğini, düşeceğini falan tahmin etmiyorum. Yine onlar gerekli fedakarlığı yapacaklardır. Ona dönük çalışmaları mutlaka iş yerlerinden gerekli izinleri almak için yapıyorlardır diye düşünüyorum.
Onlar her zaman bizim arkamızda. Kendilerinden çok büyük güç alıyoruz. Biz de kaliteli oyun ve yüzde yüzümüzü verdiğimiz mücadelelerde onları mutlu ettiğimizi hissediyoruz. O yüzden her zaman antrenman dahil, özellikle maçlarda tabii ki orası sonuç alma alanı, yüzde yüzümüzü vermemiz gerektiğini oyuncularımıza ifade ediyoruz. Onlar da e, o keyfi kendilerine son maçlarda yaşatıyorlar.